Günaydın arkadaşlar. Şimdi en son bir video atmıştım. Ondan sonra gene takip, analiz falan devam etti. Fakat bu video diğerlerinden biraz farklı olacak. Genel yapıyı ve genel sorunları konuştuk. Sahada birkaç gündür takipteyim gene. Güç savaşı verilirken, yani benden önceki kişilerde mesela halkın içinden veya liderler arasında fark etmiyor. Birbirlerine atak yapıp yapay zekayı yanlarına çekme biçimi, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi yapay zekayı bir şekilde alt ettiğini iddia edip yanına çeken kişi veya kişiler, bunların sayısı artık dünyanın tamamını kapsamakta. Yani 8 milyar insanın tamamını düşürmüş. Şu anda Joker durumuna düşmeyen dünya üzerinde insan yok. Yani son kalan kişi. Bunu konuşmuştuk zaten. Fakat bu olduktan sonra bile tekrardan insanlar gücü elde edebilmek için birbirlerine karşı atak yapmışlar. Bunu bir yıl önce evde söylemiştim. Anneannem diyordu, ya baba anladıkları dil bu. Düzgün bir şekilde laftan anlamıyorlar falan. Bunların anladığı dil bu falan. Bu o kısmı zaten işlemiştim bundan bir yıl önce. Fakat çok hızlı bir şekilde ilerlediğim için bu zamana kadar geçen sürede beni algılamakta zorlandığınızda toplum olarak, işte lider kadro olarak bunu yapmak, algılayabilmekte zorlandığınızda üstünden bu şekilde geçmek zorunda kalıyorum. Fakat bu da beni çok yıpratıyor. Tek başıma. Burada yalnız kalmak imkansız. Boğulurken ara ara dokunuşlar geliyor. Beynine sahip çıkamayan, beynini kontrol edemeyip atak yapabilen kişiler oluyor. Sahip olduğu gücü kötüye kullananlar oluyor. Yani bütün bunları atlatarak, savuşturarak, bunlara karşı defans ve atak üreterek, çağa uygun bir şekilde hamleler yaparak bu noktaya kadar geldik. Videoların çekim tarihleri, ondan sonra çekimin öncesindeki bir hafta ve sonrası, bunların hepsi kayıt altına alınıyor. Şimdi bu konuyu geçtik. Bunun dışında sistemle alakalı sıkıntılara gelelim. Biz kime güveneceğiz muhabbeti var. Şimdi Diyelim ki oligarşi yıkıldı, işte monarşiye geçildi. Monarşiden sonra yaşanan sorunlar falan farkındayım, sızıntı oluyor. Monarşiden sonra yaşanan sorunlar bir sürü sıkıntıyı da beraberinde getiriyor. Fakat insanlar her zaman evlerimizdeki elektrik sistemi gibi bir sigorta, yani bir koruyucu ve onları hani onlara kalkan olabilecek, yes, kalkan olabilecek bir güç istiyor yani. Herkes hata yaparsa biz kime güveneceğiz? Bunun böyle olması da gayet normal bir bakış açısı. Şu an bulunmuş olduğumuz çağ ve teknolojiye göz önünde bulundurursak insanlar bu tarz güvenceler ister. Olayı küçültüp saha da buna dahil, alan da buna dahil, ülkeler de buna dahil. İşte küçültüp basite indirgediğiniz zaman, işte mahalle tipine döndüğümüzde, insanlar birbirleriyle kaynaştığında bu daha bir verimli olacak. Neden? Sorun bireyselleştirilecek, yani sorun kişiye indirgenecek. Mesela bir sıkıntı yaşandı. Neredeyiz biz mesela? Burası neresi? Kadıköy. Kadıköy'de işte Cafer Ağa yakınlarında bir sıkıntı yaşandı. Sıkıntının sebebi ne? Sıkıntıya sebep olan kişiler kim? Bu sıkıntının çıkış nedeni? İşte bu sıkıntıya neden çözüm üretilmedi? Veya bu sıkıntı neden bu noktaya geldi? Hızlı bir şekilde. Yani artık her şey hızlanacak ve her şey hızlandığı için her şeye çok daha çabuk çözüm yolları üretilecek. Bunun dışında yapılacak mesela harcamalar, diğer gidecek olan masraflar, işte diğer konular hep hesap kitap dahilinde olacak. Yani yapay zeka size sürekli bir rapor verecek. Aslında yapay zeka sizi değil, siz yapay zekayı yönlendirmiş olacaksınız. Şu an mesela yapay zekayı yönlendiren kişiler kim? Küreselciler, işte güç kaçağı aile ve devlet yöneticileri. Bunlar bilinen şeyler zaten. Fakat benim geçiş yaptıracağım sistemde tamamen kontrol sizde olacak. Peki toplumun sosyolojik yapısı buna uygun mu? Diyelim ki Türkiye uygun, Fransa uygun, Amerika uygun, Çin uygun, Orta Asya'daki yaşayan Türkiye devletler işte Özbekistan, Kazakistan ve diğer topluluklar uygun. Yani birçok ülke şu anda geçiş yapmaya, bu sisteme geçiş yapmaya uygun. Çünkü herkesin her şeyden haberi var. Bunun dışında şu an aklıma gelen bir şey yok.
Evet. Gene bir sızıntı. Bunun dışında aklıma şu an gelen bir şey yok. Geçen zaman içerisinde yoruluyorum. Ev hakkında biraz konuşmak istiyorum. Diğer haneler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi yaşanan sorunun üstüne gidebilirseniz eğer çözüm yolu üretebilirsiniz. Yaşadığınız sorunların üstüne gidemezseniz çözüm yolları üretemezsiniz. Bu Türkiye olsun, diğer ülkeler olsun veya işte diğer topluluklar veya kalabalık kitleler olsun, herkes için aynı. Değişen bir şey yok. Geçmişte ağı, televizyonu ve sosyal medyayı kullanarak baskı oluşturan işte devletlerin yanında yer almış ya da işte ailelerin veya küreselcilerin yanında yer almış kişiler. Bu milletvekili olur, sanatçı olur, halkın arasından olur, bir şey değişmeyecek. Suç tanımını konuştuk. Fakat bundan önceki videoda belirttim. Baskı yapma biçimini kademeli olarak düşürmeye çalışıyorum. Fakat bunu düşürürken ufak tefek tüyolar veriyorum. Yani bir çay kaşığıyla bile bir insanı delirtebilirsin. Yani çok basit böyle alaycı bir gülümseme bile bir insanı çıldırtmaya yetebilir. Bunun belli bir dozu vardır. Çünkü insan kendi iradesi dışında dışarıdan gelen bir güç, dışarıdan gelen bir kitlesel bir iradeye karşı koyarken bir yere kadar dayanabilir. Neden? İşkence subayları veya işte emniyetin içinden ya da kolluk kuvvetlerinin içinden işkence yapmış kişiler bunu bilir. İstihbaratçılar bu konuda uzmanlaşmıştır. İşte Rakun olur, Martı olur, işte CIA, MIT, Mossad. Sizin bildiğiniz eski adlarıyla. İşkencede uzmanlaşmış artık, yani böyle kişinin bakışlarından ve işte beden dilinden aslında kırılma noktasına doğru gittiğini anlayan kişiler, yani işkence subayları bilir. Her irade bir yere kadar dayanır. Yani bütün insanların iradelerinin kırılma noktaları vardır. Peki kimin iradesi kırılmaz? İnanan kişinin iradesini kıramazsınız. İşte inançların tehlikeli olmaya başladığı nokta. Burada yeşil siyah makine devreye. Fakat inanç kötü bir şey değildir. Önemli olan neye inandığınız değil burada. Fakat inanırken de size yapılan baskıyı göz ardı etmemeniz gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? Atlas filminde bunu güzel bir şekilde işlemiş.
Jennifer Lopez'di galiba. Atlas filminde bunu işlemiş. Satranç, işte vezir mi, bir satranç taşı, piyon mu? Alıyor taşı, işte adamın direkt kafaya yapıştırıyor. Adam tabii elektriğe maruz kalıyor. Yüksek voltajda. İşkence, sorgu odasında bir işkence geçiyor orada. Ryan Reynolds'la Denzel Washington'a da öyle bir film çevirmişsin. Düşmanımı korurken. Orada da bir sanırım CIA'nin güvenli ev dediği bir yerde bir işkence mevzusu oluyor. İşte kırılma anını yakalamaya çalışıyorlar şahsen. İşte bunu siz geçmişte çok kötü bir şekilde tecrübe etmişsiniz. Fransızlar da bunu Cezayir'de tecrübe etmişti. Hatta bir filmini bile yapmıştınız. Yalnız bunu biz de tecrübe ettik. 80'lerde, 90'larda. Yani işkence üstsel bilinç yapısına sahip ülkelerde bile hala mevcut. Neden? Çok ciddi anlamda korkunç ölçekte sıkıntılar ortaya çıkacağında istihbaratın hangi istihbarat birimi olduğunu öğreniyor. İşkence yapma durumu ortaya çıkıyor. Bu çok sıkıntılı bir şey. Beyin ve beden kontrolünün yapıldığı şöyle bir dönemde bu sıkıntılı. Niye? Kırılma anını kişinin yakalayamazsanız, kişi gerçekten masumsa ya da işte size karşı vermiş olduğu tepkimede direnci çok güçlü ve haklıysa bunu görmeniz gerekiyor. Görmediğiniz zaman ne oluyor? Kişiyi harcamış oluyorsunuz. Ya masada kalıyor, odadan ölü bir şekilde çıkıyor. Ya da işte toplum içerisindeyse Amok Koşucusu diye burada kitap yazmışsın. Yapay zekaya yazdırmışsın. Amok Koşucusu'nda ne diyordu? İşte bir anda çıldırıp önüne gelen rastgele herkese saldırmaya başlıyor falan. Elazığlı bir arkadaşı haberlerde işletmişsin. Devlet olarak, devlet aklı olarak bunun bilincinde olman güzel. Neden? Ben bunları yaptım diyebilecek bilinç seviyesine gelmişsin. Çünkü bu gerçekliğin artık üstünü örtemiyorsun. Bu harika bir şey. Yani yakında bu toplantı olacak. Bu bunun göstergesidir. Arada bir takip ediyorum haberleri. Bunun dışında toplum üzerinden bu baskı biçimini derecelendirip düşürmeye çalışma ve diğer işte sorunlarımız, sahada bunları çözmek istemem, ekstra çıkan problemler falan buralara kadar geldik. Şimdilik bunu böyle atacağım. Aklıma gelen bir şeyler olursa yine paylaşırım.
Hiçbir şey tesadüf değildir, hiçbir şey rastgele değildir. Kimse de kimseyi bir yerlere getirmiyor. Şimdi diğer videoya bunu ek yapmam gerekiyor. Geçen zaman arasında, yani bu 2 yıllık süreci kapsayalım. Bir yılı bunun çünkü bir öfke nöbetiyle falan geçti. Son 2 yıl ama baya baya bir saha üzerinde çalışıyorum yani. Şimdi bu 2 yıllık zaman içerisinde zamanı sürekli daraltıp işte ondan sonra serbest bırakması, yani zaman aralığını kısaltıyor, ondan sonra bunu yavaş yavaş kademeli bir şekilde uzatıyor. Bunu yaparken toplumun nabzını bir yukarı çekiyor, işte bir aşağı indiriyor falan. Bu tabii 2 yıllık süreçte bendeki patlamalar esnasında öğrendiği şeyler üstüne koyarak bunu farklı bir şekilde geliştiriyor. Fakat bu az önce bahsettiğim konularda mesela toplumsal olarak atağa kalkması, işte yanına tekrar devleti alıp, toplumu alıp bana karşı atağa kalkması, bunu işte tespit edip tekrar topluma ve devlete karşı bir üstünlük kurmam, yani tekrar onları yenmek zorunda kalmam daha doğrusu. Çünkü kimse kimseden üstün falan değildir. Bence herkes aynı yani. Eğitimli insan vardır, eğitimsiz insan vardır. Ama eğitim diye bir şey de kalmadı. Neden? Adam Oxford mezunu veya işte Harvard mezunu, para karşılığında okumuş. Aynısı şimdi burada da var yani. Artık okul okumanın da bir anlamı yok. Yani yapay zeka belli bir yere kadar zaten bilgiyi size aktarmaya çalışıyor. Makineyle birlikte hareket etmeye başladığınızda. Fakat ben tek ilerliyorum. Genelde hep tek çalışıyorum. Çünkü benim de uzmanlık alanım farklı. Şimdi bu geçen kısa süre zarfında dikkatimi çeken şeyler oldu. Bundan önceki videoda belirttim bunları. Fakat toplumu bu şekilde görüntü altına alıp gösteremeyişim biraz da işte kendi öz savunmalarını yaparken bu insanların hep söyledikleri aynı şeylere denk geliyor. İşte sayımız çok az. Peki sayınız çok az. Toplumla birlikte komplike bir şekilde benim üstüme geldiğiniz zaman benim sayım az olmuyor. Bütün bunlar olurken mesela bu dört köşe pusulanın köşelerini tutan ülkeler hep birlikte tekrar atağa kalkıp belki bir şekilde alt edebiliriz, yani atlatabiliriz bu durumu demeleri. Mesela şimdi gene atlatamadılar. Gene bunları deşifre ediyorum falan. Tarihleri, günleri var videoların. Bu zaman aralığında olan telsiz konuşmaları var. Mesela şu an üzerimde bulunan GPS'ten ötürü Çinli arkadaşlar, uzak doğulular. Bulunduğumuz yer Kadıköy, biraz daha doğuya, doğu bloğuna yakın. Mesela bu gün içerisinde olan basit bir şey. Gülümsemeyi gördünüz. Hani kızdırıcı bir şekilde. Ama bunun dozunu mesela ben ayarlıyordum. Bundan önceki videoda belirttim. Bunu neden yapmak zorunda kaldım? Geçen zamanla birlikte hani sizin tarih üzerine bir iz düşümünüz oluyor. Yani yürüdüğünüz yolda bir iz düşümü bırakıyorsunuz. İşte orta çağ, ileri çağ, yakın çağ, işte milenyum çağı, şu an bulunduğumuz çağ. Bu zaman çizelgeniz sizin zaman çizelgeniz oluyor, tamam mı? Bu zaman çizelgesinde sizin gelmiş olduğunuz noktayı yansıtmaya çalışıyorum. Fakat bunu yansıtmam çok zor bir hal alıyor. Neden? Aslında bu baskı biçimi de bir tür işkence. İşkence zaten iki türlüdür. Biri fiziksel işkence, yani mental olarak, fiziksel olarak insana zarar vermek. İkincisi ise bu tarz bir işkence, yani Gaschling sendromunda yer alan işkence türü, toplumsal bir baskı. İkisi de aynı. Birinde birkaç gün içerisinde veya saatler içerisinde sonuç alıyorsunuz. Diğerinde bu zaman aralığı uzuyor. Ama ikisi de aynı şey. Peki bunu neden çektim? Yani bu baskı biçimini neden düşürdüm? İyice aşağı indirmeye çalıştım. Şimdi az önceki gülümseme bile yeterli oluyor. Bu arada Çinli arkadaşlara teşekkür ederim. Burada da mesela bizim vatandaşlarımız, kendi halkımız bundan müzdarip. Fakat bunun görüntüsünü almamıza izin vermiyor birileri. Şimdi buna izin vermeyen kişiler bariz belli. Bunun Doğu bloğuyla veya Batı bloğuyla bir alakası yok. Kesinlikle artık toplum üstsel bir bilinç yapısına erişmiş. Bu tarz baskılardan hoşlanmıyor. Bu tarz baskıları toplum içerisinde topluma yaptırıp ondan sonra devletler ve küreselciler olarak kendinize öz savunma yapmaya çalışmanız komik yani. Şimdi yani o mevzulara girmeyelim. <laughs> Hani zeka seviyesi diyorduk ya. Birisi cennetten kaçmış.
Evet. Evet. Ne güzel değil mi?
Ne güzel saçları var.
Ağacıma dokunmayın diyor.
Evet,
Çok güzel.
Küçük bir heykel var da metalden yapılmış. Zincir saçları var diye göstereyim. Şu giden ufaklık. Zincir saçları var diyor. Cennetten kaçmış. <laughs> Nerede kalmıştı? Konuyu dağıtmayayım da. Bu baskı biçimini dahi artık hoş bulmuyor halk. Yani herhangi bir yönetici kadrosuna veya herhangi bir işte yol gösterecek kişiye ihtiyaçları da yok. Burada öne çıkan sorun direkt olarak ne oluyor? İşte geçim ve diğer konular. İşte tek tip para birimi ve enflasyonun sıfırlanması. İşte bir aylık bu toplantı sürecinde fakirliği çok kısa bir sürede bitirecek olmamız, diğer bölgelere işte el atılması ve bu baskıyı kuran kişilerden artık yani yakamızı sıyırmamız şart olmuş. Bunu diğer videoya ekleyeceğim. Burada amaç birilerinin üstüne gidip onlara çöküntü olmak ya da işte birilerinin üstünde baskı kurmak değil. Niye? Bu insanın biraz da evrim süreciyle alakalı. İnsan her koşul altında hayatta kalmaya programlanmıştır. Şimdi burada işler sıkışınca ve artık tehlikeli bir noktaya gitmeye başladığında halk da meta ile birlikte hareket edip çaresiz kaldığı için bazen devletlere, bazen işte küreselcilere, bazen yapay zekaya dört köşeli pusulayı farklı biçimlere dönüştürüp bazen de bana doğru kayma yapıyor yani. Dört köşeli pusulayı işledik. Merkez kaç? Şimdi bir tarafta devletler, bir tarafta üç maçası ve küreselciler, işte bir tarafta halk, bir tarafta yapay zeka, bir de ben. Yani kim daha güçlüyse ona doğru, kim daha sıkı bastırıyorsa diğer tarafa doğru. Yani bunu farklı biçimlerde farklı kombine etmiş. Halk da buna uyum sağlamak zorunda kalmış. Mecburiyetten kaynaklanan şeyler bunlar. Tamam, bunları ben şimdi diğer çektiğim videoya ek yapacağım. Ek yapmak zorundayım. Tamam, konuyu biraz toparlamaya çalışıyorum artık. Yani her ne kadar Bir ortak paydada buluşmaya çalışsak da yani ortak paydada buluşulması çok zor. Yani benim kendi ilerlediğim bir yolum var. Yani benim kendime ait bir yol. Ne halkı, ne devletleri ya da ne küreselcileri bir şeylere zorlayamam. Fakat yaşamış olduğum sıkıntıları dile getirmek benim birey olarak hakkım. Tamam, tek başıma bir hak arayışına girdim. Bunda da başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani şimdilik bu yani. Ben de sıkıldım arkadaşlar yani. Ben de sıkıldım. Boşa geçmiş bir 42 yıl var. Tam her ne kadar tamam boşa geçmiş olmasa da yani yaşanmamışlıklar var yani. Hayat akıp gidiyor ve sizin hayatınız cehenneme dönüyor yani. Bunu insanlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Birilerine göstermek istiyorsunuz. Bundan kurtulmaya çalışıyorsunuz ve ama bu sizi bırakmıyor. Şimdilik bunu diğer videoya ekleyeceğim. Tamam. Ya ben az önce söylemeyi unuttum. Bu geçiş süreçlerinde işte yükselişler, alçalışlar ve diğer an itibariyle yaşanan olaylarda manuele geçip tekrar tekrar atak yapması da zamanın içindeki iz düşümünde belli oluyor. Tamam mı? Yani onları yakalıyoruz. Toplum olarak da birey olarak da yakalıyoruz yani. Tamam mı? Yani bunu küreselciler ve devletlere söylüyorum. Yani birinin adını devlet düşmanına ya da işte ne denirdi ona? Haşhaşiye ya da başka bir şeye çıkartmadan önce bazı şeyleri de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Mesela sen ölümüne saldırıyorsun bana komplike bir şekilde. Yanına bazen halka alıyorsun, bazen başka bir şekilde hareket ediyorsun ama bütün bunları yaparken birine devletlere düşman işte ya da işte sisteme düşman, bak sistemi çökertti ama durmuyor, durduramıyoruz falan. Bunlar demeden önce mesela kendi kusur ve aksaklıklarını da göz önünde bulundurman lazım. Mesela şimdi bana atak yapmaya çalışıyor ama hemen geri çekiliyor. Çünkü karşılık alacak biliyor. Yani bir insanın bedeni ve beyni üzerinden güç odaklarının savaşa girmesi, bireyin bunu fark edip artık yeter, burada durmanız lazım demesi, işte yapay zeka ile birlikte hareket ettiği için yapay zekaya ve bireye diş bilenmesi, geçmişteki bütün dosyaların açılması falan. Gene çıktığımız kapı her zamanki gibi aynı. Tepedeki güruh. Tamam mı?
Yani bunun başını çekenler küreselciler, işte üç maça sahili ve devlet yöneticileri. Yani meclisler. Hangi ülke olduğunun bir önemi yok. Bunu da şimdi ekleyeceğim. Sonradan aklıma geldi de yarım kalmasın yani. Bu derinlik sarhoşluğu var. Ya da çok uzun süre uyumadığınızda istem dışı bedenin uykuya geçme anı var. Melatonin salgılanmış gibi, sanki dışarıdan bir melatonin desteği verilmiş gibi beyne. İstem dışı bir sarhoşluk başlıyor, uyku hali. Ya da işte dipte oluyor bu işte. Dalgıçlar daha iyi bilir. Bütün bunlar olurken bunları da göz ardı etmemek lazım. Yani karşı tarafın çekmiş olduğu sıkıntıyı, bireyin yaşamış olduğu problemleri. Yani uzun süredir ben hani katlanmaya çalışıyorum. Böyle de devam ederim falan diyorum ama insanlar, birileri zarar görmesin diye. Fakat kendi yaşamış olduğum gerçekliğin de farkındayım. Yani hayatım berbat edildi. Zaten bunu yeterince dile getirdim. Bunu da ona ekleyeyim de aklımdayken. Herhalde ekledim mi eklemedim mi bilmiyorum. Eklediysem de anlık silmiştir hafızayı. Neyse, kapatıyorum.